Çok güzel mevsimlik. X large'mış bu da. Kumaş falan çok tatlı. Yumuşacık böyle. Güzel. Bu rengi var. Ve siyah var.
Değerli müşterilerimiz, bayan
Şöyle bakalım. iki bin yüz doksan dokuz diyor. Nubuk gibi kumaşı var. Kol ağızları, yakası. Yumuşacık. Ay çok güzel. Çok güzel bunlar. Ha, çok güzel. Hmm. Çok tatlı. Hmm. Aynı kremi var. Beyazı var. Siyah var. Kremi siyah. Bu şekilde kışlıklar. Yavaş yavaş gezelim. Kısa montlar var böyle. bin lira. Kol ağızları böyle ince bir yeli. Bunun da kremi ve siyahı bulunmakta. Artı güzel bir yeşili var burada. Görüyor musunuz ne kadar tatlı? O da yine bin lira. Hmm. Çok hoş. Şunlar neymiş? Aman Allah. Çok tatlısın. beş yüz kırk dokuz lira. Önden üç tane düğmesi var. V yakalı. Bu şekilde. Yalnız şuna bakmak istiyorum. Şu da pek havalı, pek cici. Bu şekilde kollar filan. Şöyle güzelce düzelteyim ki tam göresiniz önce. yedi yüz doksan dokuz lira. Güzelce burada incileriyle harika kelebekleri ve kısa kollu bu şekilde güzel bir hırka. Kollar bol bu şekil. Farkındaysanız. Harika, hoşuma gitti benim. Çok cici, güzel. Bugün cumartesi gerçekten kalabalık. Bayağı yoğun burası. Burada yine uzun kollu gömlek. Şöyle alayım. beş yüz doksan dokuz, altı yüz lira. Aynı şekilde eteği var uzun. Böyle eteği de var.
Böyle kombine edilmiş, çok şık. Altında çizgili gömlek mavili ve bordo bir ceketiyle birlikte çok da şık olmuş. Yine dediğim gibi mavi rengi var. Yine incili. İncili. Işıktan görünüyor. bin sekiz yüz. Kahvesi. Şunlar yine çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. bin üç yüz doksan dokuz yani üç bin lira. Şunun farklı bir kumaşı var. Hamile elbisesi çok tatlı, çok şirin. Haydi bebek bekleyenler gelsin. Böyle yine bir elbise. Örgü yine. Belden çizgisi var, önden çizgisi var. yedi yüz lira. Yine böyle. Çok güzel bir gömlek. Bu da şık. Cepli. Rahat bir pantolon evde giymeye. dört yüz lira. Kuzu yünü gibi böyle. Kopmuş ama şöyle bakalım nerede bulabiliriz diye bulamadık ya. Belki buradan görürüm. bin dört yüz, bin beş yüz lira. Artık hep ışıklar geldi. Tunikler var. dört yüz lira. Rengi falan böyle. Uzun tunikler.
Bunlar her rengi var burada. Kısa, uzun şekil olarak. Fiyatlar ortalama beş yüz altı yüz lira civarında. Şuradaki renk çok hoşuma gitti. Böyle pastel renklere nedense çok severim. Görüyorsunuz. Kol ağzına bakalım. Kumaşı da çok güzel, ince. Böyle manşetli. beş yüz liraymış bu da. Renkler kotun üstüne çok da şık, güzel durur. Uzun elbiseler yine bunun içten böyle gömlek gibi düğmeli bu şekilde düğmeli yedi yüz lira. Etek sevenler uzun etekler böyle rengarenk kumaşlar çok da güzel. Bu da daha fazla. Altta güzel süsü varmış. Beli lastikli beş yüz lira. Çok pastel, çok da güzel ama çok ince, altta atlet giyilir. Ne kadarmış göstermek istiyorum. Gösterebilirsen. altı yüz lira. Çok güzel. Geri yerine koyalım etiketini. Madem öyle. Siyah çizgili, pırıltılı, yine ince, altta atlet giyilir. Altta eteği var. Aynı modelin. Bunun da burada bu şekilde eteği var, pilili. Dediğim gibi bu sene çok moda pilililer, ince. Eteklerin fiyatını size söyleyeyim. Bu da altı yüz lira. Yani bu rengi var. Yine böyle ince. Şöyle göstereyim.